Arkadaşlar başlayalım. Muhammed burası benim yerim, orası da senin yerin, tamam mı?
Tamam.
Tamam sen geç. Arkadaşlar ağaç ev yapacağız. Ağaç evimi tabii ki de kütükten yapacağım için güzel olacak. Sesimi de duymasın.
Biz de taştan yapalım.
Şöyle. Evet doğru söylüyorsun. Bekle. Yapalım arkadaşlar. Şöyle mi yapsam ya da yok ya. Değil mi arkadaşlar? Direkt fidan ekeyim. Değil mi? Mantıklı. Neden direkt yapayım? Fidan büyük orman. Ha tamam. Sesimi duyuyor. Böyle yapayım. Şurada dörtlü mü eklesem? Zaten dörtlü ekleyeceğim. Böyle arkadaşlar. Eğer bu serilerin devamını istiyorsanız yorumlara bir yazın. Devam etmemesini istiyorsanız iki yazın. Kanalımıza abone olun. 1000 abone olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Kemik tozu alalım. Ben kazanacağım. Büyüt. Arkadaşlar şöyle bir ağacımız geldi. Şimdi ben buraya basamakla çıkartacağım arkadaşlar. Çok güzel olacak. Şöyle şu basamaklardan hangisinden? Aa, bundan alayım. Normal zaten. Şuraya koyacağım. Bu şekil geldi. Şuradan yerden koymayı tercih edeceğim. Şöyle koyayım. Tamam sen de yap. Böyle arkadaşlar. Şöyle çıkacak. Ama arkadaşlar ben basamakları bitirip geliyorum. Sonunda merdiveni bitirdim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben çok yukarıya çıkmak istemedim. Böyle oldu. Kötü mü? Arkadaşlar siz puanlamayı unutmayın. Benim kanalımın ismi gördüğünüz gibi Tinged mi yoksa Muhammed mi? Tinged mi yoksa Muhammed mi yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar aynı renkte yapmayacağım. Gördüğünüz gibi buraya geleceğim. Beyazını seçeceğim. Beyaz soluk meşe. Direkt buraya yapacağım. Yağdıracağım abi. Ne olacak? Değil mi? Şöyle. Şu şekilde bir şey yapmak istiyorum. Böyle yapacağım.
Bu şekil olacak. Şurası kapansın. Mesela böyle geleceğiz. Şöyle buraya çıkacağız. Güzel oldu. Evet evet evet. Böyle kalsın. Böyle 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 böyle. Evet arkadaşlar. Yalnız buradan gözüküyor. Biraz daha uzak olsaydı daha iyi olurdu. Değil mi? Değil mi? Biraz daha uzak olsaydı daha iyi olurdu. Arkadaşlar bitti. Şu an ilk önce Muhammed'inkini gezelim. Muhammed gel.
Aşağıdan gel.
Aşağıdan gelelim. Zaten özen gösterici.
Gel, gel. Beni takip et.
Göster.
Senin kafanı sikeyim.
Nereden?
Burada.
Oo, yağmur da yağdı arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar net kaybedeceğim ya. Oğlum bu ev ne? Oha ya. Aa, ne güzel. Oo, daha bitmedi mi? Demek ki oha ya. Burası neresi? Lan oğlum ne yapıyorsun? Aa, arkadaşlar konuşamadım ya.
Ulan çay için.
Tamam. Sıra bizimkimizde. Arkadaşlar sıra bizimkimizde. Siz benden önce gördünüz tabii. Ahem. Yo, görmediniz. En son videoyu durdurmuştum. Nasıl olduğunu bilmiyorsunuz. Oo, bir de yağmurlu havada gideceğiz değil mi? Oo Muhammed sen ne ara gittin ya? Gel gel gel. Şimdi gel beni takip et. Gördüğün üzere şöyle çıkıyoruz. Şöyle beni takip et.
Biliyor ben buradan düşeceğim.
Sen?
He.
Düşmezsin düşmezsin.
Yanına bir şey eklesin.
Ya boş ver ya. Ne olacak değil mi arkadaşlar, yanına bir şey eklemeyeceksin. Eklemeyelim. Gel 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 gel. Oo, gördün mü? Ana. Lan eşeğoğlu eşek, senin ne var işin burada lan? Lan eşeğoğlu eşek. Ya lan senin ben var ya. Öldür lan, öldür öldür. Bundan puan kırılıyor mu?
Evet.
Oğlum ya. Sen ölmezsin. Ya Allah bismillah. Aa. Arkadaşlar. Bunu da 2 dakikada tamir edeyim. Hiçbir şey olmadı ya, değil mi? Arkadaşlar yukarısı da böyle cam. Gördüğünüz gibi. Böyle. Evet arkadaşlar bitirdik. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup video beğenmeyi unutmayın. Bir şey demek ister misin Muhammed?
Eğer.
Eğer ve bay bay.